Like there's no limit, feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to take that.
Gel gel devam et. Şorta doğru kursana.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim. Aha. Bir kontrol ederse çok sevinirim. Upload onluk paketim var ama onun birin üzerine çıkmıyor şu an. Canlı yayın yapıyorum.
Trump seni çizdim he.
Bu ne geliyor?
Lan çıkmıyor bu.
Bu ne oğlum?
Hocam Trump'ı çizdim, şaka olsun.
Gözlem hamuruna benzemiyor.
Ekmek gibi olmuş değil mi? Fark ettim.
Yazmak için yine yuttun bence. Ey torbacı bana versene borç. Olmaz lan olanlar.
Allah'ını seveyim dayı.
Sen babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam
Hasan Bey, öncelikle güvenlik açısından anne adı baba adı öğrenebilir miyim?
Kişisel bilgilerimi paylaşmıyorum. Ne söyleyecekseniz sizi dinliyorum.
Anne adı baba adı soruyorum Hasan Bey, yani TC kimliğinizi sormuyorum. Anne kızlık soyadı sormuyorum. Seri numaranızı sormuyorum.
Anamın adını ne yapacaksınız? Sikecek misiniz hanımefendi? Niye vereyim annemin adını?
Beyefendi
Tanımam etmem ben sizi ya.
Konuşup beni sinirlendirmeyin.
Sikerim seni de senin gibilerden amına kodumun çocuğu. Anamı ne yapacağım benim?
Terbiyesiz.
Annemi ne yapacağım benim?
You're mad, I'm back. Big mad, he's mad, she's mad, big sad, ha ha. Don't care, stay mad. Aha, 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 ha ha. Bitch, I'm
Dedim sana. Ben sana Jurox adamın son iki harfidir.
Adamın son iki harfi ne ya? O ne demek? Adam. Son iki harfi. Adam.
Hadi bas bas bas. Hadi. Hadi bağır. Hadi. Öyle değil gerizekalı erkek gibi bağır. Bu ne ya? <laughs> Yasuo bu ne Allah?
İçine kontrol edilemeyen bir koyduğum bağırmayın ya. Kızım da kötülüğü ne?
Adım var burada kuzu.
Gençler hayırlı akşamlar. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
Aa! Bu çocukları! Ananızı s**ma! Bu ne koyayım?
Merhaba.
Merhaba dayı, nasılsın?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol dayı.
Ne yapıyorsun ya?
Vallahi dayı şu an elimi görüyorsun, ne yapabilirim?
Oo, güzel güzel. Göster göster bak göster.
Ne, şey mi göstereyim?
Ee,
Çükü göstereyim, öyle mi diyorsun dayı?
De göster.
Dur dayı, aman aman dur. Benim, dayı benimki ama uzunluk şu kadar sıkıntı olur.
Niye? Bir şey olmaz, yok sorun.
Olmaz mı?
Şöyle göstereyim dayı o zaman. Dayı sıkıntı olmaz değil mi? Gösteriyorum.
Yok yok yok, göster göster.
Tamam dayı. Şöyle.
Aslanlar gidiyor aslanlar. Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, çıkartırız. Bir şey olmaz, ne olacak? Delali yok Ali Ali aman oğlu Delali Ali. Bu da Jurox türküsü abi. Onun yöreden.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Ye ye amına oğlu boğazından kalsın.
Balkonsa 3 kattı, tamam mı? Bak şuradan.
Öldün mü? Benim kapım kapandı. Alo.
Yok abi, öldüysen gel hemen seni de doğurtayım. Bende var kötü bebek.
Öldüm.
Abi onu yaparsak biteriz.
Abi sen utanırım tecrübelisin işte. Sende tecrübe var.
Ben utanmıyorum ama sen niye utanıyorsun? Gençsin, yakışıklısın bak. Jigolosun.
Adamın amına koyarız.
Adamın bacısının amına koyarız. Biz Mamaklıyız kardeş.
Buranın sahibinin var ya tamamına koyayım.
Biz buralıyız kardeş.
Aynen biz buralıyız.
Adamın anasını siker.
Burası internet kafe değil, kurban olayım yani. İlla masa mı açalım yani?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım.
Kazası belasız ya.
Sahibinden de bir tane var Toyota Supra.
Bununla dönülmeyecek yer yok bunu. Oğlum hızlıymışız lan. Yo mesela bak bir şey olmadı ki. Araca da bir şey olmadı ha. Böyle kaza yapsak kimse bulamaz da. Vallahi tövbe böyle. Arkadaşlar demek ki bu hızla bak. Hızı gördünüz. Hiç gerek yok. Mesela bak düz karşıya bak. Kaçla gireceğim? Bak şimdi dümdüz ağaca kaçla giriyorum? 60. Bak anası sikildi, anasını amına koyduk bak. Bu kadar hıza gerek yok ya. 30. Arka stop düştü. <laughs>
Merhaba, ben Ezgi. Diş hekimim bana Pro Expert kullanırsam işin uzmanı olacağımı söyledi. Sonuç gerçekten muhteşem olacakmış. Daha ilk fırçalamadan itibaren dişlerimdeki inanılmaz değişimi fark ettim. Hatta diş hekimim de farkı gördü.
Beautiful. Mehtap beautiful. No. No father no.
Selena, Selena,
Selena, Selena, Selena! İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor.
Güzelliğe bak abi.
Selena dünyaya adalet dağıtmak için
İtalyanca bu arada.
Wow, hadi bakalım.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Oh my god. No, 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 no.
Ya işte böyle gahpeler var. Senin ben amına koyayım ya.
Keşke seyircilerin evlerden izlediğimiz canlı sesleri bir stada futbolcularımızın, oyuncularımızın yanında hissettirmek adına onlara verebilsek.
Ya ayağın kopsun orospu çocuğu daha yeni girdi. İsmail!
Bir söz vardır. Ba benim belletirim.
Göt benim elletirim.
Günah benim işletirim olacaktı doğrusu.
Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar, bir diğeri de sosyolojiyle ilgili.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba, mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma.
Beni de basacak bağrına. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Adaletin bu.
As time goes by.